Çok güzel çıkarttın sahneyi, bravo. Boş boş atıp tutuyordun bir de. Bu kadar insan bunca saattir boşuna mı dikiliyor ayakta?
Tamam Sezin, yanlışlık oldu dedik işte. Ne çekeceksek gidelim hadi, benim sinirim bozuldu zaten.
Ah canım, sinirin mi bozuldu? Özge Ceylan'ın misafiriymiş kız. O da gitmiş onlarla. Çekeriz o sahneyi.
Ya iyi tamam, ne yapayım Sezin, öleyim mi? İyi tamam, paydos ver o zaman, çekelim gidelim evlerimize ya. Senaryoyu da revize etsinler, sonra gelir çekeriz.
Sen ne olduğunun farkında değilsin değil mi? Ah sen Çevik, seni çiğ çiğ yiyecek oğlum. Kız bir de gariban. Halinden belli. Annesi ölmüş. Kime nasıl anlatacaksın bakalım? Zil zurna sarhoştum. Manitam mı sandım diyeceksin.
O kadın benim ismimi ağzına bile alamaz. Patrona söylerim, halleder o.
Senin o kadın dediğin babanın metresi değil miydi? Ne yapabileceğini aklınıza alsaydı böyle olmazdı.
Sen çevik ha?
Delireceğim ya. Ben delireceğim arkadaş.
Size kahve getirdim Gani Bey.
İstemez bir şey, sağ ol.
Siz istediğinizden değil. Yani biraz sakinleşin diye getirdim canım. Bakın gene eşyaları falan oraya buraya atacaksanız lütfen gidin kendi evinizi dağıtın canım. Azıcık sabredin.
Hanife bak zaten sinirliyim, tepemi tasana attırma benim.
Ben miyim sebebi? He? Ben miyim sebebi? Zaten şurada 3 kuruş para alıyorum. Aldığımda gündeliğe yetiyor. Peynirin kilosu kaç para sizin haberiniz var mı? Tam zamanında.
Aç şu kapıyı, aç aç. Hadi Hanife.
Oo, hoş geldiniz. Ben Hanife.
Münevver.
Ay Gani Bey çok sinirli.
Başlarım onun sinirine ben.
Kavga edecekler gene evde.
Gidin evinizde kavga edin, benim sinirlerim zaten tepemde. Münevver, sen geç otur şöyle.
Kızım ne oluyor, ne bu halin? Özge neredesin sen saatlerdir ya?
Ay setteydim. Şu an hiç konuşacak havamda değilim.
Ne demek ya havamda değilim? Sabah bir kalkıyorum yanımda karım yok. Şu haline bir bak. Biz dün ne karar vermiştik seninle?
Ay gece vazgeçtim. Çok da tatlı uyuyordun, uyandırmaya kıyamadım. Dönünce söyleyecektim.
Özge bak delilendirme beni kızım. Bu Kenan mıdır, Kerem midir? Adam sapık sapık. Seni diziye neden aldığını ben çok iyi biliyorum.
Yeter! Kendine gel. Bu evde eksik olan tek şey bir erkek böğürtüsü. Yeter.
Ah sen, bak sana karşı saygımı bozmayayım diyorum. Ama siz benim arkamdan bir iş çeviriyorsunuz. Öğreneceğim ben.
Ben değil, sen bilirsin o işleri.
Boş ver sen onları.
Ben bir şey yapmıyorum.
Ne söyleyeceksen açık açık söyle. Laga luga yapma öyle bana.
Sen onu bunu arayıp benim önümü mü kestin? Beni işe almalarını mı engelledin? Doğru söyle bana.
Ne yapmışım ya ben? He?
Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun.
Kim söyledi sana bunu?
Ay bir önemi var mı Gani?
Aa.
Var tabii.
Tamam yeter hadi. Zaten sinirimiz bozuk. Gidin evinizde kavga edin. Münevver'le konuşacaklarımız var bizim.
Ya kusura bakma ben öyle bodoslama daldım. Sana da bir hoş geldin bile diyemedim.
Hoş buldum, hoş buldum. Ay. Abim arıyor. Serdar abim arıyor. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Düşünüyorum. Aha. Ben konuşayım, ver. Ver.
Ahsen abla.
Alo. Serdar merhaba. Ahsen Çevik ben. Annenin arkadaşıyım.
Münevver'i versene telefona.
Tamam vereceğim. Bak ben senin <laughs> düşmanın değilim. Yani bir art niyetim de yok. Kardeşim biraz korkmuş. Ben de yanıma çağırdım. Hani oturalım, konuşalım, biraz dertleşelim diye.
Ablacığım, madem sen benim anamın arkadaşısın, cenazeye gelseydin abla. Ha? Hem Münevver'e de destek olurdun. O zaman dertleşirdin ablacığım. Bırak şimdi bu ayakları. Kardeşimi verir misin bana?
Vereceğim diyorum. Server iyi mi? Yanında mı?
Hasbinallah. Ablacığım, sana ne? Ha? Sana ne? İkisi de benim kardeşim. Sana ne oluyor? Kardeşim verir misin ablacığım telefona?
Alo. Abi.
Başlatma şimdi abinden Münevver. Senin ne işin var İstanbul'da?
Abi Server yanında mı? Bak eğer söylemezsen hiçbir şey anlatmam. Yanında mı Server? Sen onun yanında mısın? Söyle.
Evdeyiz, evdeyiz, evdeyiz Münevver. Her şey yolunda. Hak ettiği gibi dayağını yemiş oturmuş Münevver. Tamam. Bak ben seni de anlayayım diyorum. Anladın mı benim canım kardeşim? Ama şimdi yapılacak iş miydi bu ha? Daha dün biz anamızı kaybettik Münevver.
Korktum abi.
Tamam. Tamam. Bak. Dön buraya. 3-5 gün burada kalırsın. Sonra gidersin kocanın evine. Anladın mı beni canım kardeşim? Ha? Akşam biniyorsun geliyorsun buraya Münevver.
Duyuyor mu beni kardeşim? Kızım bak ya katil olurum ya maktul olurum. Bak bu iş namus belasına dönmesin Münevver. Anladın mı? Ama iş başkaysa anlat bana. Anlat.
Yok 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 yok. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Ben tamam. Ben şimdi Ahsen ablayla konuşacağım. Sonra da çıkıp gelirim, tamam mı?
Akşam burada olmazsan ben gelirim oraya. Seni uyarıyorum ben. Duydun beni? Hadi canım kardeşim benim. Çekil karşımdan, geç o tarafa. Geç. Geç! Ben size yapacağımı bilirim. Ben size yapacağımı bilirim. Göstereceğim ben hepinize.
Göndermem ben seni.
Ahsen abla. Bak ben senin başına bir sürü dert açtım zaten. Benim de başıma gelmeyen kalmadı. Ben yapamam burada. Bırak döneyim. Ha? Zaten ne olacaktı ki? 3-5 gün kalıp dönecektik yani. Benim abimle değil ki derdim.
Sen istemiyorsun o adamı. Olmaz zaten o iş. Olmaz. Ne yapacaksın dönüp? Ayrılabilecek misin?
Bilmiyorum ama konuşurum, şansımı denerim en azından. Lütfen.
Ay elleriniz kırılsın. Ahsen abla.
Ne oluyor?
Hii. Nasıl oldu bu?
Fanlar yüklemiş fotoğrafı herhalde. Anlamadım ben de.
Ne fotoğrafı?
Bir kere olsun başımı öne eğmedin. Dul avrat çocuğu dedirtmedin arkamda. Çok şükür Rabbime, bin şükür. Telinle, duanla senin şu kapıdan çıktığını bana gösteriyor.
Hayır, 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 silsinler. Silsinler. Ahsen abla ben açıklayamam bunu. Silsinler bir göre neden olur Allah korusun.
Tamam.
Silsinler ne olur.
Şey yapma, tamam.
Ben yürüyemem, yolda yürüyemem. Akrabalara ne derim, abime ne derim? Abim yaşatmaz beni. Silsinler ne olur.
Sakin ol, halledeceğim diyorum.
Allah. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Fanlar yüklemiş fotoğrafı herhalde. Anlamadım ben de.
Ne fotoğrafı?
Ay.
Fanlar TT yapmışlar Kenan'ı. Doğal olarak fotoğraf her yerde ama tanıyan çıkmamış.
Vallahi dua edin bir şey çıksın, gündem değişsin. Yoksa illa tanıyan biri çıkar.
Benzin de vereyim mi? Ateşi harlarsın.
Ne var, yalan mı söyleyeyim? En başından beri beni dinlemedin diye yaşanıyor bütün bunlar, biliyorsun değil mi?
O konuya sonra geleceğiz zaten. Hiç üste çıkabileceğini zannetme.
Konuştum birkaç kişiyle fotoğrafı sildirtmek için ama pek ümidim yok.
Artık istesem de dönemem yere. Abim yaşatmayacak beni.
Kolaydı o. Artık bak olanı olduğu gibi yazacağız. Neyse o. Zaten senin bir suçun yok ki.
Benim burada olmam bile başlı başına bir suç sayılacak artık. Ben anlatamam ki kimseye, anlamazlar ki. Daha dün annesinin cenazesi vardı, bugün dizi setinde ne işi var demeyecekler mi? Diyecekler, diyecekler.
Derler, derler vallahi orası küçük yer.
Şşş Hanife.
Ya eyyühellezine amenetehullâhu ve kullü kavlen sedida. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, doğru söz söyleyin. Ya.
Ya sen takma, tamam boş ver. Sen zaten dün gece bütün geçmişini geride bırakıp gelmedin mi buraya?
Ay ne yani, inceldiği yerden kopsun mu?
Bence zorlamayın diyorum hiçbir şeyi. Yani gündem dediğin şey iki günde bir değişir, unutulur gider ya.
Unutulmaz. Kimse hiçbir şey unutmuyor biliyor musun Gani? İşlerine geldiği zaman kafalarındaki arşivi böyle senin önüne koyuyorlar. Yedi ceddini çıkarıp koyuyorlar önüne.
Allah'ım ne yapacağım ben? Nasıl bir sınav bu ya? Nasıl bir sınav bu?
Bak şimdi. Bundan sonra ne yapacaksak beraber yapacağız, tamam mı? Gani bir konuda haklı. Sen dün orayı terk ettin. Bu olanlardan sonra ben seni zaten geri yollayamam. 3 gün sonra cam silerken düştü, hayatını kaybetti haberini mi okutacaksın bize? Bundan sonra hayatını yoluna koyana kadar benimlesin. Bırakmayacağım seni. Hı.
İnin lan aşağı! Şerefsizler! Serdar! İnin lan aşağı! Lan Serdar!
Hayırdır lan? Cenaze evine baskın mı veriyorsun nedir?
Lan cenaze evi deme bari it! Lan ananızı gömdünüz, benimle işiniz bitti mi lan? Hey! Lan ne kansız ne soysuz çıktınız lan siz. Şerefsizler! Lan yaktınız lan benim başımı. Bitirdiniz oğlum beni, bitirdiniz.
Oğlum seni var ya öldürürüm oğlum, öldürürüm lan seni.
Oğlum yavaş! Yavaş! Var oğlum!
Oğlum yavaş! Numara yapıyor it.
Ne bileceğim oğlum? Ne bileceğim lan? Söyle bileyim. Söyle.
Al. Al! Bacın! Yapmaya gitmiş. Daha anasının cesedi soğumadan erkeklerle oynaşmaya gitmiş lan! Al bak! Anladın mı ne olduğunu? Hey! Ortaya çıktı oğlum rezilliğiniz. Tüm mahalle duysun! Münevver İstanbul'a kaçmış. Daha koynuna girmediği kocasına boynuzu takmış. Ödeyeceksin lan bana benim paramı. Anladın mı? Hey! Anan için, bacın için harcadığım her kuruşu bana faiziyle tek tek ödeyeceksin. Duydun mu lan? Duyun görün siz de. Nasıl bir aileye bulaşmışım. Nasıl insanlarla komşusunuz öğrenin lan siz de. Çekin lan.
Abi.
Bana abi deme! Bana abi deme! Bana abi deme! Bana abi deme lan! Bana abi deme!
Ne yapıyorsun?
Deme lan bana abi deme! Deme bana bak, nerede Münevver? Nerede Münevver? Ha?
Abi lütfen bilmiyorum, bilmiyorum.
Neden? Bana yalan söyledin sen Server.
Abi söylemedim, ne olur yapma.
Server bana yalan söyledin oğlum.
Abi bilmiyorum, bilmiyorum.
Sen de onunla gideceksin oğlum. Sen de gideceksin, bana yalan söyledin oğlum. Bana yalan söyledin Server. Geldiğimde seni bu evde görmeyeceğim, duydun mu beni? Geldiğimde görmeyeceğim oğlum. Yürü git şimdi sen de. Bana ne yaptın Münevver? Bana ne yaptın? Bana ne yaptın Münevver? Rezil ettin beni. Beni rezil ettin kızım sen.
Serdar oğlum ne oldu?
Serdar ne oluyor?
Yok bir şey lan!
Alo Server.
Abla.
Neredesin, yalnız mısın?
Evet, otogara gidiyorum şimdi, yanına geleceğim.
Otogara mı gidiyorsun? Neden? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Enişte evi bastı. Abime telefondan bir şey gösterdi. Abim de beni evden kovdu, git dedi. Ben senin valizini de aldım. Geliyorum şimdi yanına.
Görmüşler kesin. Abim evden atmış Server'i. Yanına geleyim mi diyor.
Gelsin ya, gelsin. Hani senin şu işleri çözene kadar senin de için rahat etsin, yanında olsun.
Abla, benim şarjım az.
Tamam tamam Server. Paran var mı ablam?
Evet var. Annemin çantasından aldım.
Kurban olurum ben sana. Tamam Server, ben şimdi sana ineceğin yeri mesaj atacağım, tamam mı?
Tamam abla.
Tamam, şarjım bitmesin. Server. Bak biri bir şey sorarsa sakın kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Tamam abla.
Al şu terini sil. Bu kadar belli etme yoksunluk çektiğini.
Yoksunluk falan çektim yok benim ya. Senin öyle düşündüğün gibi bağımlı falan da değilim ben. Gerginim sadece. Bizi soktun şu duruma bak ya.
Kadın konuşmayı reddetti. Eğer bir şey söyleyecekseniz Kenan Münevver'den özür dileyecek dedi. Ne yapalım Kenan? Telefon açıp kızdan özür mü dileyelim? Ne yapalım?
Abi hazmedemiyorum ben de, ne yapayım? Koskoca Kenan Akın'ım ben ya. Ben bir kızı öpsem gidip adak keser dağıtır, şunun yaptığına bak.
Yoğun bakımda yatan kız için de söyleyelim mi bunları?
Ben o kıza bir şey yapmadım. Kızın zaten kendi sorunları vardı yani geldiğinde halinden de belliydi, o yüzden evden gönderdim ben. O konuda da suçsuzum yani.
Belki de bardağı taşıran son damla sendin. Hiç mi vicdanı sızlamıyor Kenan? Kız o günü başka bir şekilde geçirseydi şu an annesinin yanında evindeydi. İnsanlara karşı davranışlarının sonuçları olur. Ben bile böyle düşünüyorsam insanlar benim 10 katımı düşünür. Ortalıkta böyle sarhoş sarhoş dolaşıyorsun. Kimsenin bilmemesi lazım. İnsanların gözünde nasıl bir portre çizdiğini bir düşün bence sen.
Tamam abi haklısın, bir şey demiyorum. Tamam.
Rol yap biraz. Bağcı dövmeye gelmedik buraya. Gülümse. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Geç şöyle sen.
Hoş geldiniz, merhaba.
Sırıtıyor pis pis.
Efendim?
Çok mu hoşuna gitti olanlar? Sırıtıyorsun ya.
Ne diyorsun sen ya?
Münevver.
Tamam yok bir şey Ahsen abla. Bir an önce konuşalım da bitsin gitsin şu akşam.
Hı, ne oldu, ben bir şey mi kaçırdım?
Ya kızım sen bana acaba takıntılı falan mısın ya? Ha? Tebessüm ettim ben sana, tebessüm, insanlık ettim.
Kenan, biz ne konuştuk?
Ne konuştuk abi? Kibar ol dedin kıza, al güler yüzü gösterdik. Girdi triplere bak şunu. Ben bundan özür dilesem ne olacak ki?
Pişmiş kelle gibi sırıtmak, güler yüz göstermek olmuyor. Ahsen abla, benim gelmem hataymış. Ben kapıda beklesem, dışarıda beklesem olur mu?
Lütfen yeter artık, yeter. Kaç yaşına gelmişsiniz ya? Çocuk musunuz, ergen misiniz belli değil. Koca insanlar geldik buraya sizin için. Daha tek kelime etmedik lütfen. Herkes bir şey söyleyecekse sakince söylesin. Lütfen sakince.
Önce sen mi sakin olsan acaba?
Yanlış mı söylüyorum ya sen? Biz niye buradayız yıllar sonra? Niye geldik? Kim için geldik yan yana? Lütfen.
Abi tamam haklısın. Haklısın. Ben gerçekten bir noktadan sonra böyle yanlış anlaşılmaktan falan da çok yoruldum yani.
Ben mi yoruyorum seni sürekli yanlış anlayarak?
Teşekkür ederim.
Al işte bak yine yanlış anlaşıldım.
Yine derken bu sabahtan söz etmiyorsun herhalde.
Tam olarak o konudan bahsediyorum aslında. Şimdi bu masada oturan herkes benim Münevver'i kasıtlı olarak öpmediğimi biliyor herhalde değil mi? Hatta öpemedim bile yani öyle bir şey olmadı. Hemen tepkisini koydu, ben de şok oldum zaten, şaşırdım.
Tabii sen boynuna atlayan kızlara alışkın olduğun için Münevver onlardan değil.
E tabii. Öyledir yani. Bak o yüzden ben seni korkuttuysam, incittiysem kusura bakma. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Ben de kendi adıma hem de ekibim adına sizlerden özür diliyorum. Keşke sette misafirlerimizi yalnız bırakmasalardı, böyle de bir karışıklık yaşanmasaydı.
Benim hiçbir zaman başımda dikilecek bir bekçiye ihtiyacım olmadı biliyor musunuz? Siz keşke misafirlerinizden önce sette sarhoş dolaşan oyuncunuzun başına bir bekçi dikseydiniz.
Ben <laughs> kendimi anlatamadım galiba.
Evet. Özellikle insan böyle durumlarda iki kere düşünüp konuşması gerekiyor. Hele konu böyle tacizse.
Taciz falan yok ortada yalnız, taciz falan yok. Ya ben başından beri söylüyorum, ben Münevver'i arkadan nasıl tanıyabilirim? Tanımadım ki.
Tanımadığın birine neden sarkıyorsun o zaman?
Kızım ben sana sarkmadım diyorum. Allah Allah ya.
Kenan üstlerine gitme, tamam, haklılar. Şu an biz kendimizi ifade edemiyoruz.
Evet, ifade edemiyorsunuz. Katilin iyi niyeti maktulü mezardan çıkarmaz. Sen ne söylersen söyle, o an o kızın hissettiklerini değiştiremezsin. Ayrıca ortaya fotoğraflar falan da çıktı. Yani Münevver'in de bir ailesi var, çevresi var, hayatı var.
Evet, ben de konuyu tam olarak buraya getirmek istiyordum. Daha önce söylediğim gibi sonuna kadar haklısınız. O yüzden bir teklifim olacak ikinize de. Ah sen bak dinle beni. Her şey daha da kötüye gider. Senin gücün bunlarla baş etmeye yetmez.
O teklifin benim Kenan'la ilgili yazmamı da engelliyor mu?
Bu, evet, iki taraf için de en iyisi olur. Biz ne yaparsak yapalım şu an herkes Münevver'le Kenan'ı sevgili zannediyor zaten. Diyelim sen yazını yazdın. Başlığını da sana ben atayım. Tacizci, sapık, sarhoş, oyuncu, dan dan dan. Böyle yazacaksın ne olacak ah sen? Sen Kenan'ın hayranlarını biliyorsun. Bu ülkedeki kızların çoğu, hatta büyük çoğu Kenan kendini savunmasa da onu savunacaklar sana. Münevver yalancı diyecekler. Üzgünüm ama hal böyle. Hep böyleydi.
Evet.
Kadının düşmanı her zaman önce kadınlar oldu.
Evet.
Hı. Ya Münevver çıksa, paspas bağırsa, olanları anlatsa, onun beyanını esas alacaklar mı zannediyorsunuz?
Allah'tan olay kalabalık bir yerde oldu.
Allah'tan. Allah'tan herkes bu yanlış anlaşılmayı gördü. En dürüstü bile söylese söylese sarhoştu der, kendinde değildi der. Kimse bu adama tacizci demez.
Diyemez tabii canım. Yani kimse diyemez bence.
Ya sen, Münevver, durum ortada. İki tarafın da yara almamasını sağlayacak tek bir yol var. Lütfen sakince beni dinleyin.
Neymiş o yol?
Münevver'i konuk oyuncuymuş gibi göstermek. Sabah yaşananları da provaydı deriz, geçer gideriz. Konu kapanır.